Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cam Link 4K'yı konuşacağız. Cam Link 4K nedir? Ne yapıyor? Bunu nasıl bağlıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Şimdi bunları konuşacağız. Öncelikle biliyorsunuz ki ben bütün yayınlarımı PlayStation üzerinden yapıyordum daha önceden. Askere gitmeden önce ne yapıyordum? İşte PlayStation'dan önce yayını yapıyordum. Share özelliğinin sayesinde. PlayStation kameram vardı. Onun dışında hiçbir kamera kullanamıyordum. Ya da diyordum ki hadi yayın yapmadığım zamanlarda işte kayıt alayım falan. Bu sefer facecam yapamıyordum. Askerden döndükten sonra dedim ki ben dedim bir bilgisayar toplayayım. Bilgisayar topladıktan sonra da yine yayınlarımı buradan yaparım. Yayınları yaparken bana lazım olan şey ne? Ben oyunların hepsini PlayStation'dan oynuyorum. Çünkü konsoldan oynamayı oyunları daha çok seviyorum. Çok fazla da FPS oyunu oynamadığımız için, hikaye modlu oyunları oynadığımız için bir tane capture karta ihtiyacım var. Bu noktada da işte Cam Link 4K devreye girdi. Tamam, fiyat olarak şu an capture kartların biraz biraz altında olmasına rağmen fiyatı evet yüksek. Ama diyorsanız ki ben bu işi ciddi olarak yapacağım ya da ben bu işten keyif alarak yapmak istiyorum, elimde de bir tane capture kartım olsun diyorsanız Cam Link 4K'yı ben öneriyorum. Biraz uğraştırıyor bağlaması. Çünkü internette videosu çok az. Genellikle de hep kamera olarak bağlantı sağlamışlar. Biz bugün PlayStation 4 Pro'yu buraya nasıl bağlarızı konuşacağız. Öncelikle ben bütün bağlantısını sağladığım için şu an kablolarını da çekmek istemediğim için size buradan anlatacağım. Bildiğiniz USB girişini. İçinde de bir tane daha farklı bir iki portlu USB'si çıkıyor. Konuşamadım da. İki portlu bir USB'si çıkıyor. Bunu bilgisayarınızın arka portuna takın. Ön portunuza taktığınız zaman görmüyor. Ve sizi çok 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 uğraştırıyor. Ben arka porta taktım, rahat ettim. Şurasına da, şu kısmına da bildiğiniz HDMI kablonuzu, PlayStation'dan çıkan HDMI kablonuzu nasıl televizyona bağlıyorsanız, monitöre bağlıyorsanız buraya bağlıyorsunuz. Bağlantısı çok basit zaten. Gördüğünüz zaman ha, bu buraya, bu buraya, bu buraya diyorsunuz. Bu noktadan sonra bir program devreye giriyor. İsterseniz bunu Streamlabs üzerinden yapıyorsunuz. İsterseniz de bunun Elgato'nun kendi sitesinden indirdiğiniz bir program var. Ben programını kullanıyorum ve memnunum. Programda şu. Şurada gördüğünüz Game Capture. Bu sizin PlayStation'dan görüntüsünü alıp ekranınıza verdiği şey. Bunu nereden indireceksiniz? Hemen göstereyim. Elegato'nun kendi sitesine giriyorsunuz. Şuradan zaten capture'lar var. Capture'lardan capture kartınızı seçiyorsunuz. Capture kartınız sizin Cam Link 4K oluyor. Daha sonrasında direkt bunu aratabilirsiniz. Game Capture So Far programını indiriyorsunuz. Ben indirdim. İndirdikten sonra şöyle bir programınız olacak. Bu programı açıyorsunuz. İşte işin en civcivli kısmı burası. Neden burası? Bazı programlar laps diye açarken bazısı uğraştırıyor. Gördüğünüz bana direkt ekran geldi ama bundan önce bayağı uğraşmıştım. Şimdi ekranı bir fullleyelim. Fullledikten sonra size eğer ekran gelmezse ne yapacağınızı söyleyeceğim. Yine burada klavye mouse değil, Konsolunuzu kullanıyorsunuz, oyunlarınızda vesairenizde. Ekranı tam yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. En son şu an Red Dead Redemption oynuyoruz. Yayınlanmış Red Dead Redemption'dan geliyor. Buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmında sistem kısmına giriyorsunuz. Şuradaki sistem kısmı. Buraya girdikten sonra ben şu kendimi şuradan bir kapatayım. Bir saniye. Hemen size şey olsun diye. Şuradan ben gittim. Şu kısım şöyle olacak. Yani ikisi boş, ikisi dolu. Giriş ekranındaki ögelerin sayısını sınırla. Okey. HDMI cihazına bağlantısını etkinleştir ki bu şu an sizde etkin değil. Bunu etkinleştireceksiniz. Şu HDCP'yi etkinleştir diyor. O kısım sizde etkin olacak. Ona basacaksınız. Onu etkinlikten çıkartacaksınız. Güçlendirme modunu kapatacaksınız. Ben hala görüntüyü alamıyorum diyeceksiniz. Muhtemelen şu an. Bu noktada da programınızı tekrardan gelip hemen kapatıyorsunuz. Ekranınız geldi. İkinci kez gittiğinizde, ikinci kez açtığınızda ekranınız gelmiş oluyor. Tamam, PlayStation'ı bağladık, PlayStation oyunları oynuyoruz vesaire. İsterseniz hiç Streamlabs kullanmadan buradan da yayınlarınızı çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kayıtlarınızı çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan siz kaç K kaydetmek istiyorsanız, isterseniz işte 1080 edit kısmını şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunları geçtim. Şimdi bunun dışında bununla birlikte ya benim PlayStation'da işim yok kardeşim. Ben PlayStation'da işim yok. Ben konsol oyunlarını zaten sevmem. Ben sadece FPS oynayacağım. Ve onun dışında işte atıyorum bir tane de kameram var. Kameramı da işte bağlamak istiyorum ama nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. Kamerada almak istemiyorum. Param yok. Elinizde şu varsa aynı PlayStation'dan bağlar gibi gidip kameranızda da bağlayabiliyorsunuz. Sadece bilgisayarınıza değil Mac'e de bağlayabiliyorsunuz. Bunları nereden yapıyorsunuz? Yine dediğim gibi hemen buraya gelip Game Capture, Capture'ınız kartınızı seçiyorsunuz. Capture kartı seçtikten sonra indirilenler bölümünden, yani şuradan isterseniz Mac, isterseniz de hemen gelsin ekran. İsterseniz bilgisayar, isterseniz Mac olarak değiştirebiliyorsunuz. Buradan Capture kartınızı seçiyorsunuz ve indiriyorsunuz. Eğer ki PlayStation değil, ben oyunla alakam yok, beni ilgilendirmiyor diyorsanız şunu yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla şu 4K Capture Ulti'yi indirip kameranızda bağlayabiliyorsunuz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorun yaşarsanız lütfen benimle paylaşın. Ben linkleri paylaşacağım. Capture kartının linkini de paylaşacağım. Sayfanın linkini de paylaşacağım. Sorun yaşarsanız benimle paylaşın. Çünkü bunun gerçekten Türkçe bir videosunu ben bulamadım. PlayStation için. PlayStation için bulamadım. Evet, kamera için var ama PlayStation için bulamadım. O yüzden elimden geldiğince yardımcı olmak istiyorum size arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.